Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli konular konuşacağız. Armyler bu videoyu daha çok sevecektir. Kanalıma ilk defa uğruyorsan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Ayrıca hoş geldin. Zepeto uygulamasını biliyorsunuzdur arkadaşlar. K-pop idollerinin animasyon hallerini ve kıyafetlerini barındıran bir uygulama. YG şirketi ve Big Hit şirketi bu uygulamaya fazla miktarda yatırım yaptı. Yaklaşık 13 milyon gibi bir rakama ulaşıldı. Uygulama üzerinden işbirliği gelebilir gibi söylentiler ve teoriler var, ancak hiçbir şey belli değil. Bir diğeri ise ARMY'leri ilgilendiriyor. 2 hafta sonra 13 Haziran'da BTS grubunun 8. yıl dönümü. O gün içerisinde ARMY'ler bileklerine mor kurdele bağlayarak 24 saat yani bir gün geçirecek. Bu etkinliğe kardeşim ve ben de katılacağız. Bileklerinizde mor kurdele ile resimlerinizi bana atarsanız bununla ilgili sizin fotoğraflarınızdan oluşan bir video yaparız ve adını Army albümü koyarız. Bunun için 13 Haziran günü Pinterest hesabımdan ulaşabilirsiniz. Yorumlarda hepinizi görmek istiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.